alıp size soracağım. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. 18.58 seviyesinde. Euro 18.26'da, Euro dolar paritesi 0.99'a yaklaştı. Dolar endeksi 111.82. Brent petrolde bir miktar yukarı yönlü hareket var 93.5'da. Ons altın 1657 dolarda. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi de Cuma günü kapanışını 3934 puandan yaptı diyorum. Sözü size bırakıyorum. Neler oluyor piyasalarda?
Endeksle başlayalım Dicle Hanım. Endeks tarafında 3850'ler bizim önemli desteğimiz haline geldi son hafta içinde. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece 4000'lere doğru yol almayı bekleyebiliriz önümüzdeki hafta içinde. İlk kısa vadede direnç noktası 3950 olarak alınabilir. Sonrasında 4000'ler var. 4000'lerin de aşılması durumunda yukarı yönlü devam etmemiz mümkün bilanço dönemiyle de. Burada açıklanacak bilançolarda dikkat etmemiz gereken büyük şirketlerde özellikle Türk Hava Yolları'dır, Ereğli'dir, BİMAŞ'tır, endekse etki edebilecek, etkisi yüksek olan senetlerde beklentinin üzerinde mi yoksa beklenti dahilinde mi ya da aşağısında mı gelip gelmediği olacak. Eğer beklenti altında ya da beklenti düzeyinde olursa endeks üzerinde bir miktar baskı yaratması, aşağı yönlü baskı yaratmasını bekleyebiliriz. Bu baskılarda da eğer 3850 kırılmıyorsa sorun yok, düzeltme yaptık, yolumuza devam edeceğiz diyebiliriz. Ama 3850 aralık verecek olursak 3800-3850 aralığı kırılması halinde bir miktar düzeltmenin sertleşmesini, hatta eski zirvemiz olan 3720'ler civarına kadar bir düzeltmenin gelmesini beklememiz de burada mümkün olacak. VİOP tarafında vade sonu yaklaştı. Vade sonu nedeniyle BIST 100 zirve tazelerken sürekli aynı bölgede takılıyoruz. Burada da özellikle 4330-4390 aralığı grafikte de gördüğümüz gibi son dönem neredeyse 5 barda, geçen haftanın 5 barı da bu bölgede. Bu bölgeyi aşamıyoruz. Vade sonunun da belirttiğim gibi etkisi yüksek olacak bu hafta. Bu minvalde de bu aralığı aşamaz isek baskının arttığını, düzeltme yönünde arttığını görebiliriz. Geri çekilmelerde özellikle kısa vadede 4280, onun altında da 4200'ler civarı bizim için önemli. 4280'in altında saatlik kapanışların artması halinde VİOP 30 tarafında özellikle 4140, 4080, 4030 özellikle geçen günlerde geçemediğimiz, zorlanmadığımız seviye grafikte de gördüğümüz gibi 4030, buraya doğru, bu bölgeye doğru ufak sertlikte bir hareket görme ihtimalimiz olacak. Eğer 4340-4390 bölgesini aşamazsak, bu bölgeyi aşarsak da zirvenin tazelenmesini bekleyeceğiz endeks tarafında. Dolar tarafında faiz indirimine rağmen herhangi bir sertlikte bir hareket görmedik. Grafiği de alalım burada. Burada ana seviyemiz, eski zirvemiz 18.73'ler. Bu seviyeyi aşmadığımız sürece yatay bantta hareketin devam etmesini bekleyebiliriz dolarda da. Cuma günü kapanışta özellikle yurt dışı borsaların yukarı yönlü hareket ettiğini gördük. Dolar endeksinin de sert geri çekilmesiyle. Burada neye bakabiliriz? Pariteye bakabiliriz. Paritede sınır seviyelere geldi. Bu gördüğümüz gibi uzun bir alçalan trendimiz var. Bu hafta bunun üzerine geçmeyi deneyecek. 0.99'lara gelir muhtemelen seviyemiz. Bu seviyeyi aşarsa bir seviyesinin üzerine atmayı, hatta 1.0230'lara kadar hareket ettiğini görebiliriz paritenin de. Burada da önemli sınır seviye ilk önce 99, sonrasında da 1 olacak. Eğer paritede yukarı yönlü hareketin devamını görürsek yurt dışı borsalarda da benzer şekilde hareketin devamını göreceğiz diye düşünebiliriz. Bununla birlikte bizim de endekse pozitif katkı yapacağını düşünüyorum eğer bu trend kırılırsa. Genel olarak bu şekilde açılış, hisselere geçebiliriz.
Süper. Tam izleyiciler